Öncelikle dönem 4 aslında çok heyecanlı olarak başladığımız bir dönem. Çok da stresli bir dönem. Gerçekten ilk 3 sene teorik derslerin üzerine hastaneyle tanışma, hastalarla tanışma, bizden hocalarımızın beklentileri ve her şeyi biliyor olmamızı beklemeleri hem üzerimizde büyük bir yük hem de TUSMER gibi bir desteğimizin yanımızda olması çok büyük bir avantajımız. Ben şöyle bir süreç izlemiştim. Dönem 4'e ilk geçerken o yaz tatilini kliniğe giriş paketini izleyip bitirerek başlamıştım arkadaşlar. Bunun da en büyük avantajı şu. Biz zaten en heyecanlı aslında bekleyişimizin olduğu bir dönem o yaz tatili. Hastaneye başlayacağımız için. Bizden beklenenler şöyle, hastaneye yabancı olmayalım en azından o yaz tatilinde kliniğe giriş paketi videolarını izleyerek. Hem de işte arkadaşlarımızın da bahsettiği gibi EKG yorumlama, hemogramları değerlendirme, kan gazı yorumlama gibi değerlendirmeler. Ben yaz tatilimi o şekilde değerlendirmiştim. Bir diğer aşama ise semiyoloji videoları. Şimdi ben de dönem 4'te 4 büyük stajımızı aldım. Dahiliye, pediatri, kadın doğum, genel cerrahi. Hatta genel cerrahi ilk stajımda. Semiyoloji videolarımızı ben stajıma ilk başladığım hafta izleyip bitiriyordum arkadaşlar. Hatta şu an 6. sınıfa geçmiş birisi olarak hala o izlediğim videoları hatırlıyorum diyebilirim. Çünkü başlangıçta izliyoruz ve sonrasında hastaneye başladığımızda özellikle hocalarımızla olan vizitlerde bunun faydasını orada zaten görüyoruz. Diğer arkadaşlardan farkımızı orada görüyoruz ve ister istemez zaten sonrasında girdiğimiz staj sınavlarımızda, fizik muayene stajlarımızda, sınavlarımızda çok pardon, burada da karşımıza çıkıyor. Semiyoloji videolarının mesela kadın doğumda en fazla faydalandığım birisiydi. Çok sevdiğim bir staj olduğu için. Yani gebeliğin tanımından tutun da gerçekten kadın doğumdaki muayene yöntemlerine kadar hepsini şu an bile hatırlıyorum izlediğim videolardan dolayı. Staj içerisinde ise semiyoloji videolarından sonra ben hep şöyle, o an hangi stajdaysam okulla beraber, hastanedeki hocalarımızın dersleriyle beraber eşdeğer olarak ilerleyerek gittim videolarımızı, ders videolarını. Çünkü hastane videoları bazen hocalarımızın anlattıkları derste yeterli gelmiyor. Slaytlar çok çalışmamıza uygun olmayabiliyor. Ben o eksiğimizi TUSMER'le kapatıyordum. Kendim de kitaplardan da çalışarak o şekilde tamamlıyordum. Son olarak bir de şuna değinmek istiyorum. Arkadaşlar buna sanırım değinmediler. Son bir deneme sınavlarımız oluyor. Staj sonlarında değerlendirme sınavları diyeyim daha doğrusu. İşte genel cerrahinin değerlendirme sınavı. Çünkü bizim en büyük eksiğimiz biliyorsunuz ki biz stajları alırken sonrasında herhangi bir test çözme olmadığı için aslında biraz kendimizi değerlendiriyoruz. Çünkü biz hep 4 büyük stajdan bahsediyoruz ama stajlarımızın aralığı büyük olunca doğal olarak başlarda işlediğimiz konular unutulabiliyor. Son deneme sınavlarını çözerek staj sınavları, bunlarla kendimizi değerlendirmiş oluyoruz. Bu şekilde bir süreç izlemiştim. Bu tabii ki sınavlarımda da notlarıma da yansıdı. Güzel bir başarıyla atlattım 4. sınıfı.
Bir de fizik muayene sınavlarımıza çok işimize yaradı. Güzel bir dönem geçirmiştim dönem 4'ü TUSMER sayesinde. Gerçekten izlediğimiz videoları izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum ben. Kendim de bizzat izleyip notlarıma yansıdığı için. Tüm arkadaşlarımıza tekrar hayırlı olsun diyorum. Bir de şuna değinmek istiyorum TUSMER için. Gerçekten her zaman özellikle teknik ekibi olarak ne zaman bir sıkıntımız olsa, ne zaman bir kitap ihtiyacımız olsa her zaman gerçekten yanımızda oldular. Ben dönem 3'ten beri kayıtlıyım. Herkese, tüm hocalarımıza da teşekkür ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum.